Okumaktan ziyade kitabı izleyebilmek de bir marifettir ya. Çocuklarımız kitap okumamakla kalmıyor. Bence hayal de kurmayı bilmiyorlar. Hayal kurmayı hiç deneyimlemiyorlar. Umarım yeni nesiller kitap okuyarak hayal kuran ve bu hayal, kendi hayalleri uğrunda bir şeyleri kafa atarak başarabilen nesiller yetiştiririz.
Bir soru daha alacağız.
Çok teşekkür ediyorum herkese.
Bir sorumuz daha var efendim, kusura bakmayın. Bir sorumuz daha var. Çocuklara örnek olmak tabii ki de çok zor bir şey. Özellikle oyunculuk anlamında. Çünkü oyuncular rol model oluşturuyorlar genellikle çocuklar için, eğitim sürecinde olan çocuklar için. Siz buna dikkat ediyor musunuz ya da dikkat edilmesi gereken durumlarda dizilerden ya da yapım firmalarından uyarılar geliyor mu? Onu soracaktım.
Ben şahsen kendi hayatımda zaten tamamen doğru bir noktada ilerleyen bir insan olduğum için bir şeye dikkat etmeme gerek kalmıyor ama illa ki uyarılar var vesaire oluyordur. Yani benim çok böyle afaki bir hayatım yok.
Peki.
O yüzden.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.